Hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün Elif Sinem TV 2 milyon oluyor ve biz onun parti malzemeleri alışverişine geldik arkadaşlar. Elif Sinemciğim 2 milyon oluyorsun.
Arkadaşlar yarın 2 milyon olacak.
2 milyon, 2 milyon.
2 milyon partisi yarın geliyor ama önce malzeme almamız lazım.
Arkadaşlar 2 senede 2 milyon. Allah'ın izniyle 5 senede 10 milyon hedefliyorum arkadaşlar.
Evet, bu arada Sinem oyunda da çok az kaldı.
Evet, o da 2 milyon olur.
2 milyon olmasına çok az kaldı.
Evet.
Evet arkadaşlar, büyük parti gelecek. Dev parti gelecek inşallah.
Evet.
İlk önce Elif Sinem TV için parti malzemeleri alalım. Ufak çaplı kendi aramızda güzel bir parti yapacağız.
Evet.
Onun videosu da gelecek. İlk önce ne yapıyoruz? Parti malzemeleri bölümüne gidiyoruz ve alışveriş yapıyoruz.
Alışveriş başlasın.
Bence de başlasın ve Elif girer girmez.
Bu çok tatlıymış.
Zehra, 2 milyon kutlaması bunlar havaya bırakalım mı? Alalım hepsini.
Yok ya,
Çok
Ama çok eğlenceli
çocuklara veririz.
tatlıymış.
olur ya.
Havaya niye bırakıyorsun?
Ben bunu alacağım. Çok tatlıymış.
Evet, parti malzemeleri ne renk alalım, nasıl yapalım? Altın sarısı olsun kocaman, iki sayısı alalım kocaman.
Altı sarısı. Tamam.
Aa, ne güzel şeyler gelmiş.
Anne bu çok tatlıymış. Ben bunu.
Ha bunlardan alalım mı Zehra?
Ya bunlar yılbaşı süsleri, bence onlara gerek yok.
Ya olsun olsun şöyle güzel olur baksana.
Yok yok, gel.
Ay.
Daha böyle konfeti falan tarzı bir şeyler alacağız. Bahçede şey yapacağız Murat, sis. Böyle falan havai fişek falan alacağız, gel.
Sis mi? Tamam sisler hepsi burada.
Ben bunlardan
Gel gel Elif.
Elif Sinem, Gamze ablan almıştı bundan sana. Hala duruyor evde.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Ben de istiyorum.
Oyuncağa gidiyor hemen ya. Kızım parti malzemeleri bu tarafta.
Ben oyuncaklara bak.
Elif. Annem ya. Bakalım burada kostümler varmış. Elif gördün mü kostümleri? Sinem oyunda için kostüm almak ister misin? Elif Sinem oyuncak bölümüne gidiyor ama parti malzemeleri burada arkadaşlar. Evet, parti malzemeleri bölümüne Elif Sinem'i zar zor getirdim. Şimdi Elif'ciğim.
Ben arkadaşlar Lego alacağım. Karar verdim.
İlk önce parti malzemesi alacağız.
Şey alalım mı şu kırmadan alalım bir tane kıralım böyle ya.
Doğum günü konseptine kesinlikle girmiyoruz. Yılbaşı konseptine kesinlikle girmiyoruz. Elif Sinem TV özel 2 milyon parti alışverişi. Bakın, duydunuz mu beni? Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Tamam ne alalım?
Siz buradan şey seçin. Konfeti, ondan sonra böyle şeydi neydi? Işıklı lav falan var ya, onlardan, sis bombası onlardan seçin.
Ha burada burada.
Ben de buradan şey alacağım, 2 milyon.
Sisler burada. Ha sis alalım bir tane.
O kırmızı, biri de yeşilmiş. Bak görüyor musun, renkleri ucunda.
Bir de yeşil mi?
Evet, istersen başka renkler de alabilirsin.
Sarı alalım. Bir sarı bir yeşil.
Bir tane de sarı alalım. Balonlardan alalım mı Elif, ister misin?
Hangi renk olsun? Hangi renk olacak?
Vallahi istediğin rengi alabilirsin. Rengarenk olabilir ama ben buradan şey alacağım. 2 sayısı. Altın sarısı 2 buldum. Evet. Elif Sinem bu küçük boy galiba. Büyük boy alacağız arkadaşlar. Dev boy alacağız. Dev boy şu mu dev boy? İsteyelim bundan.
Zehra gel.
Galiba şu. Evet, şunlardan biri 2 sayısını alacağız arkadaşlar. Ben 2 sayısını aldım. Siz ne aldınız?
Aa ben de konfetiler aldım.
Konfeti aldın. Neler var içinde baktın mı?
Sisler aldım.
Ne diyor? Silver. Yok bu olmaz. Bu güzel değil.
Şu.
Şu renk, bu gold tamam
Ben Lego.
Ama silver alalım.
olur. Elif'ciğim sen?
İki tane değişik değişik olsun ya.
Lego alacağım.
Aa, bunlar da cinsiyet içinmiş.
Evet. Evet.
Onlar olmaz. O zaman bunları alıyoruz. Elif Sinem sen ne aldın?
Tamam.
Kendine bir şey almış.
Lego aldım.
Bakar mısın?
Lego.
Lego almış kendine. Bakalım başka. Muratçığım burada şapkalar var. Parti şapkaları almak ister misiniz? Hadi gel parti şapkaları da alalım. Aa!
<laughs> İzleyicimiz gördün hemen geldi sarıldı bize.
<laughs> İzleyicimiz sarıldı. Evet.
Evet.
Allah'ım sen çok tatlısın ya. Teşekkür ederiz. Elif'ciğim gel. Şapkalarımız. Elif Sinem'inki çok güzel. Sen de ondan al. Kırmızı olmadı.
Ben de bundan alayım.
Şuna bayıldım. Her renk var bunda. Evet, parti şapkası bile aldık. Üzerinde de 2 yazsaydı çok güzel olmaz mıydı?
Tamam aldım.
Bu ne?
Şimdi 2 MN alıyoruz. Milyon sayısının harflerini alıyoruz.
Balon alalım birkaç tane de balon.
Evet Elif bilmiyorum onu, gel.
Bu ne?
Şey var mı böyle ya, böyle üflüyorsun falan açılıp kapanıyor ya, öyle şeylerden var mı Elif parti malzemeleri?
Var var, bunun içinde var zaten. Bak.
Bakalım arkadaşlar
İçinde var
Bunun
burada.
zaten.
Var mı içinde?
içinde var.
Evet.
Süper, tamam. Ondan bana niye almadınız ya? Siz çok bencilsiniz. Benim yok.
Balon almayacağız mı balon balon?
Bir tane de ben alayım. Aşk olsun arkadaşlar, bana almamışlar şapkaya.
Balon alacağız mı? Balon balon.
Bana niye şapka almadınız? Bakalım balon alacağız. İki sayısını alacağız büyük olarak. Bir tane de milyon MN alacağız. Buradan başka ne alabiliriz? Buradan şey alalım mı? Böyle filama falan var mıdır? Böyle başarı filaması. Elif'ciğim ne aldın? Gel bakalım gel.
Ne oldu?
Parti malzemelerinden konfetileri aldık. Lav almadık. Lav. Sisleri almadık. Sisler nerede?
Sisleri, aha şunlar sis değil mi? Nerede sisler?
Sisler nerede? Sisleri kaybettik. Sislerden alalım.
Baba şurada ya, gözümün önünde ya.
Ver.
Masanın üzerindeymiş. Tamamdır. İşte burada.
Ha bunlar sisler tamam.
Tamam, sisleri aldık.
Lav alalım mı iki tane de lav?
Evet, iki tane de ondan alalım. Sonra altın sarısı balonlar alalım. Şunlar. Evet, gold rengi olacak. İki sayısı büyük olacak. Şunlardan alalım Elif'ciğim, nasıl olur? Baksana şuna, çok güzel.
Olur. Anne balon alalım.
Evet, iki sayısının büyüğünü biraz önce küçükmüş arkadaşlar. Şu küçükmüş, ben büyüğünü alıyorum. MN olacak da o da küçük olsun mümkünse. MN. Elif Sinem M harfi ve N harfi.
Ne? Bak bir tane balon alalım böyle kılar.
Bir tane mum alalım pastanın üzerine. Ne dersin? Altın sarısı olsun.
2
O da burada ta yukarıda zirvede. Nasıl alacağız onu Elif? Alamayız ki.
2 0 0 0 0.
Elif Sinem TV yazalım mı böyle Elif, ne dersin?
Olur.
Şuna uzanamıyorum ama baban uzanabilir. Altın sarısı balonlardan da alalım.
Ha kırmızı sis aldım ben. Onlar meşaleymiş. Kırmızı sis aldım ben.
Tamam, şunu da alalım.
Pembe o.
Balonlardan da aldık.
Mavi
Tamam.
Aa, pembe renk çok güzel.
sisa. Mavi sisa.
Onlardan da alalım.
Şöyle şey alayım mı?
Onu da pastanın üzerine alalım.
Mavi sisa.
Ondan da al Muratçım. Tamamdır. Evet, M harfi. Harika, süper. Altın sarısı bir tane de N harfi.
Ya.
Elif Sinem bak ne buldum.
Bir sürü oyun var içerisinde onun.
Parti pomponu.
Açsan da şarjı yoktur onun.
Evet, her zamanki mekanımıza geldik.
Bataryaya takmak lazım.
Verakis'te alışveriş yapıyoruz. Elif Sinem yine ne soruyorsun? Neler soruyorsun?
Şuna.
Bateri.
Yüzüne bak. Ne oldu böyle? Her yer boya olmuş.
Mavi mi?
Evet. Ne oldu? Sisten mi oldu? Elif Sinem parti malzemelerinin içinde kaybolmuş arkadaşlar. Bak ya, üzerime siliyor.
Gitti mi?
<laughs> Gitmedi. Islak mendille silerim, gel.
Ya anne ya.
Annem tamam, çekmiyorum. Gel. Şu nasıl? Şu nasıl anneciğim? Çok güzel değil mi? Bir tane de böyle pompon aldım Elif Sinem'e. Keşke şöyle taclardan falan şöyle masa örtüsü için şunlardan mı alsak bir tane de? Elif'ciğim bakayım, altın sarısı olacak arkadaşlar. Evet, altın sarısı bulamadım. Bulamadım. Bunların hepsi kırmızı.
Anne tek bu mu? Tek bura mı?
Evet, çek oraya anneciğim.
Göster.
Şöyle bir şey alayım mı Elif'ciğim? Kalpli.
Çevir.
Göstereceğim. Aynadan bak anne. Şurada altın sarısı bulmaya çalışıyorum ama bulamadım ya.
Ayna yok.
Arkadaşlar hepsi kırmızı. Bu ne? Aa, bunlar şeymiş, mısır paketi. Çok güzel. Bunu da alalım. Başka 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 arkadaşlar, altın sarısı arıyoruz.
Çünkü altın plaketimiz geldi. 2 milyon. Hadi bakalım şunları da alalım. Bütün malzemeler tamam. Sinem, benim şahane bir video fikrim var ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Arkadaşlar bayılacak o fikre. Onun için kağıt bardak ve tabak almam gerekiyor. Yapalım mı?
Evet.
Yapalım.
Hatta ne yapalım biliyor musun? Sude, Ecrin hep birlikte oynayalım bu oyunu.
Tamam olur.
Yılbaşına özel çok güzel bir oyun olsun mu? Size de sürpriz. Bak onlar da bilmiyor. Şu an aklıma geldi.
Evet.
Hadi gel kağıt bardak bölümüne gideceğiz. Her şey tamam arkadaşlar. Altın sarısı balonlar, altın sarısı konfetiler. Birazcık rengarenk olsun diye şapkalarımız. Sonra sis bombalarımız. Elif Sinem bir de gitti kendine Lego aldı. Evet Elif Sinemciğim gel karton bardak alacağız.
Sen nasıl bir oyun? Bize sor.
Söylemeyeceğim, sürpriz. Arkadaşlara da sana da sürpriz olsun. Evet kağıt bardak ve tabak gerekiyor bunlar için. Sen seçebilirsin Elif Sinemciğim, fark etmez. Yalnız böyle şu bardak güzelmiş. Şöyle bir şey olabilir, sade bir şey olsun. Elif'ciğim gel.
Ya anne söyle.
Bak şuradan da şöyle bardak, iyi ki doğdun yazıyor. Bunlar olmaz. Sade bir tabak alabilirsin. Bardak bunu seçtim. Çok hoşuma gitti. Bu olabilir. Murat, Elif'e anlattım video fikrini. Nasıldı Elif?
Ben bilmiyorum ama.
İzlenir değil mi? Çok güzel dedi. Bak çok beğendi. Evet arkadaşlar bunlar ipucu.
Lego.
Video fikri sürpriz olsun. Arkadaşlar Elif kendini ödüllendirdi. Legolu çiçek aldı.
Anne bak bunun böylesi, bununki böyle. Bir de mor bununki.
Ama bundaki bütün çiçekler açmış. Bundaki çiçekler açmamış. Bir tanesi açmış.
Hayır.
Arkadaşlara soralım hangisini alsın Elif Sinem?
Anne bunlar açılıyor.
Bu sarıyı mı alsın? Kırmızı gülü mü alsın yoksa bu moru mu alsın?
Bunlar açılıyor işte.
Açılmıyor.
Açılıyor.
Açılmıyor dediğime yine gelecek Elif.
O zaman bundan alalım.
O ne ya? Ben sevmiyorum çiçek böcek.
Böyle.
Hadi gel. Hadi gidiyoruz. Baban ödemeyi yaptı.
Anne biliyor musun?
Elif hadi.
Sana bir şey göster. Bunu alırsak şurada şey var.
Mr. Day'a gidiyoruz. Hadi gel.
Bak göstereyim.
Mr. Day'dan da birkaç malzeme alalım. Uğur böceği var. Evet çok güzel. Sinem, Mr. Day'a geldik. Ne alacaksın Mr. Day'dan? Bak telefon kılıfına gidiyor yine. Murat gördün mü? Telefon kılıfına gidiyor. Arkadaşlar telefon kılıfı videosu gelsin diyenler beğeni atsın.
Anne çok.
Kaç tane kulaklığım var? Gerçekten kızıyorum artık. Hadi gel.
Neyse hadi gel gidelim.
Telefon kılıfı videosu gelsin diyenler beğeni atsın. Geliyorum Elif. Aa, yılbaşına özel Mr. Day'a bak. Burası şahane görünüyor. Bakar mısınız arkadaşlar? Yılbaşı süsleri gelmiş. Çok güzelmiş. Yalnız kurabiye adam istiyordum da ben rengini beğenmedim. Annem kahverengi olsun rengi lütfen.
Ben bunu. Anne yılbaşı ağacımızın altına koyarız, alalım mı?
Anneciğim o ağacı etkinlik olarak süsledim. Bizim öyle bir şeyimiz yok ya, hani böyle bir ağaç, Noel kutlama gibi bir inancımız yok bebeğim. Ben artık çok rahatsız olmaya başladım bu durumdan. Ha sen bunu çanta olarak alırsan al ama Noel anlamında alma.
Çanta olarak alayım. Çok güzel.
Tut bakalım. Çok tatlıymış. Keçeden yapılmış. Çok güzel. Evet yürü gidiyoruz hadi. Evet arkadaşlar parti. Aa kurabiye. Kurabiye kurabiye. <laughs> Şunlara bak. Çok güzeller. İşte kurabiye bu. Elif çok güzel. Bakar mısın şuna?
Anne ben silgi olsun.
Bu renk olsaydı peluş alırdım biliyor musun?
Silgi abi sizi takip ediyoruz.
Merhaba, şu an videodasın diyeceğim ama izin almadan çekemiyorum. Hadi gel selamlaşalım. İzleyicilerin gelmiş. Teşekkür edelim mi izlediğiniz için? Videoda görünebilirler mi?
Olabilir.
Merhaba. Tekrar selamlaşalım. Adın ne?
Baran.
Baran, çok memnun oldum. Sen güzellik.
Evanur.
Elvanur, siz bizi izliyorsunuz. Çok teşekkür ediyoruz. Bu yüzden size minnettarız değil mi Elif'ciğim?
Evet.
Şu an videodasınız. 2 milyon parti alışverişi videosu yarın yayında, unutmayın sakın. Yorum yazın, kalp atacağım, tamam mı? Hadi gel.
Ben de gideyim.
Hadi sen de git, nereye gidiyorsun?
Bay bay. Biz alabilir miyiz?
Buldum. Allah'ım doymuyor peluşa. Parti malzemeleri burada. Şaşkın.
Ben silgi arıyorum.
Silgi mi alacaksın? Elif silgin yok mu annem? Şunların tatlılığına bakar mısınız?
Anne, silgiler burada mı? Nerede?
Silgi mi alacaksın? Tamam, silgi alalım sana.
Nerede?
Şu tarafa gidelim gel. Elif Sinem başka bir şeye odaklandı yine.
Silgiler nerede?
Ne oldu Elif?
Ha, yok, başka bir şey yok.
Hadi ya Elif, bu ne?
Silgilere bakayım.
Annem kurabiye adam alacağım. Bırak bu çam ağacını. Sevmiyorum ben çam ağacı ya. Sırf video olsun diye çektik ama hiç gerçekten çok huzursuzum ve rahatsızım Elif'ciğim. Bunu bil yani.
Ha, silgileri buldum.
Hadi gel.
Oh sonunda be.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Silgi. Ay! Murat ne yaptın? Bizi korkuttun. Elif bir şey gördü ve çıldırdı. Ne söyle? Söyle ne gördün? Hangisi? Şu mu? Şu mu? Bu ne? Bu ne?
Baba silgi.
Bu ne?
Baba bunları al, ben bırakıyorum bunları.
Niye bırakıyorsun onu da?
Bunu da al. Bunu alacağım.
Tamam iyi, tek onu alacakmış. İyi hadi kârdayız, yürü.
Pilli ama pil de almalıyız.
Zarardan kâr Murat, hadi gel.
Ama pil de almalıyız.
Tamam pil de alırız. Hadi kasadadır pil, yürü gidelim.
Ay çok mutluyum.
Parti malzemeleri bu tarafta. Murat onları bırakalım ama şu çanta çok tatlış olmuş, gel. Elif Sinem uygun seç anneciğim.
Aa,
Çok güzel böyle.
Allah yere.
Aa şu çok güzelmiş. Bu ne yapıyoruz? Bunu hemen bakalım. Böyle asıyormuşuz perdeye. Çok güzelmiş. Böyle bir şey alabilir miyiz Elif'ciğim? Bu da altın sarısı.
Olur.
Yıldızlar var. Yıldız almak ister misin? Sen bir yıldızsın biliyorsun değil mi?
Anne burada bir şey var.
Bak ne buldum Murat, bak bak.
Anne bak.
Bundan da mı alalım Murat? Tam sana göre, sen seversin böyle şeyleri. Hadi altın sarısı, bak böyle tac var. Neymiş? Happy birthday yazıyor. Bu olmaz sana, bu olmaz.
Ben yıldız nerede, ben yıldızım.
Kesinlikle olmaz. Ay Elif, biz iki yazan mum almayı unuttuk Ali abinden.
Hadi yazalım.
Onu giderken alalım, tamam mı? Hadi gel, balon standı falan alalım mı?
Ya silgiyi bile elektronik yapmışlar ya.
Yani pes değil mi? Vallahi pes.
Vallahi.
Hadi balon standı da alalım bir tane arkadaşlar.
Şuna bak. 2 tane.
Şöyle balon standı da alsak mı almasak mı bilemedim. Aa, bunda da altın sarısı var. Bunu beğendim. Bir tane de bunu alalım. Gel bakalım anneciğim. Bunu almıyorum. Bırakıyorum bunu. Onun yerine başka bir şey seçebilirsin. Elif Sinem şunu ister misin?
Neye?
Wow, çok güzel.
Wow.
Bunu da alalım. Bakalım başka arkadaşlar neler var.
Anne almayacağım ben bunu.
Yıldız almıyor musun? Yıldızın nasıl asıldığına bakalım önce arkadaşlar.
Lollipop aldım ben, lollipop.
Şöyleymiş. Yok bu olmaz. Arkadaşlar buradan da alışverişimizi yaptık. Elif Sinem'in aldığı şeyi göstermek istiyorum.
Arkadaşlar şimdi mesela benim elimde bir şey yazıyor zannedin ama ya böyle burada basıyorsunuz böyle siliniyor.
Yemin ederim mikser gibi dönüyor.
Arkadaşlar mesela bu bitti, buradan çıkarıyorsunuz.
Yedek başlığı da mı var?
Evet, yedek başladı içinde.
Evet gidiyoruz, hadi gel. Şimdi yemek yemeye çıkacağız arkadaşlar. Parti malzemelerimizi aldık. Şahane parti videosu gelecek mi Elif?
Evet.
Kanalımıza.
Abone olmayı, ziline basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.